Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ne oyunu oynuyoruz? Stumble Guys arkadaşlar. Hiç bugün arkadaşlar arkadaşımla, arkadaşımın ismini vermeyeceğim arkadaşlar. Onunla belki ileride bir video çekmeyi düşünüyoruz. Ama bugün ismini vermeyeceğim. Bir sürpriz bir arkadaşım. Benim ise en iyi arkadaşım arkadaşlar. Bugün onunla şey yapıyoruz. Stumble Guys. Arkadaşlar lütfen bir de like atıp abone olmayı unutmayın. Ha arkadaşlar ben burada yeni attığım o son videoyu arkadaşlar siz onu shorts'una atacaktım da yanlışlıkla yapmışım. O konuda çok özür dileyim. Bu arkadaşlar benim karakterim. Bugün Chippy Guy'ı oynayacağız. Arkadaşlar partiye katıl diyoruz. Evet, partiye katılmayı aynen. Evet, bekliyoruz ve arkadaşlar şimdi oyuna giriyoruz. Ne kadar daha fazla ve daha fazla Stumble Guys ya da başka oyunlar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve zili de açmayı unutmayın. Zili açarsanız videolardan haberli olursunuz. Bu arkadaşlar benim arkadaşım. En iyi arkadaşım. İsmini daha vermeyeceğim. İleride vereceğim arkadaşlar. Hatta belki onu ileride Minecraft oynayız. Arkadaşlar o videoda video büyük ihtimalle izleyecek. Bakın. Kalp var ama arkadaşlar Stumble Guys'ı son güncellemesi. Bende de görünmezlik var. Ben kalbi almadım. Bak yıldayım atıyor. Arkadaşlar Stumble Guys'ın puyosu. Yani. Öyle diyeyim. Ona, ona, ona bugün arkadaşlar Stumble Guys puyosu diyeceğiz. E arkadaşlar on, onunla yakında video falan yani çekmemizi istiyorsanız çekeriz diye düşünüyoruz. Arkadaşlar pingim şey çünkü arkadaşlar size sürpriz. Büyük ihtimal hayatta kalma üç. üç. Şu anda uyuyor. O yüzden pingim birazcık kötü ama kasmıyor yani. Arkadaşlar şu anda arkadaşlar şu anda onunla turdayız. Bakın görünmez oldu. Onu arkadaşlar bugün Puyo diyeceğiz sadece. Puyo oyuncu. İsmi Puyo oyuncu arkadaşlar. Gerçek ismini ileride vereceğim gene. Evet, bana yıldırım çaktırmaya çalışıyor. O da videoda olduğumu biliyor arkadaşlar. Sesini kendisi istemedi ama ileride büyük ihtimal gelir sesi. Çünkü arkadaşlar ileride ona video çekmeyi düşünüyoruz. Bilmiyor ki arkadaşlar. İleride ben ona troll videosu çekeceğim. Büyük ihtimal bundan sonra öğrenecek. Troll videosu çekeceğim. Allah. Evet arkadaşlar. Bakın yapamadı ve ben kazandım. Kolaydı. Şimdi arkadaşlar ben oluşturacağım.
Ve arkadaşlar böyle yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar karakterimi değiştireceğim. En güzel karakterlerimden birini yapmayı deneyeceğim. Arkadaşlar birazcık kas hayatta kalma üç de yapıyor. Hayatta kalma üç de arkadaşlar hem çok komik hem de yani çok yani. Bu bayağı uzun arkadaşlar. Bu benim en uzun videom. Videom şu anda. Evet. Yani kendisi de çok sabırsız bir insandır. Şimdi iki bin X P oldu. Şimdi hemen arkadaşımı davet etmeliyim. Yani Stumble Guys aşkı var onda. Zaten gördüğünüz gibi ne hayatımda gördüğüm en fazla o oynuyor. Arkadaşlar iyi yerlerde mesela ne bileyim başka oyunlar oynamamızı istiyorsanız like atıp abone olup bizi açmayı unutmayın. elli bin ya da elli abone olmamıza çok var. kırk abone var. kırk aboneyi de yaptıysak kırk aboneyi de yapıp elli oysa çok sevineyim arkadaşlar. Ve benim en sevmediğim harita geldi. Çok kötü bu harita. O kadar kötü ki. Arkadaşım arkadaşlar bu haritanı çok seviyor yani. Ha, bu haritayı o kadar çok seviyor ki yani söyleyemiyorum. Arkadaşlar Stumble Guys o her gün oynuyor. Ben çok oynamıyorum. Ben onun yerine Minecraft oynuyorum. Roblox artık oynayamıyoruz hepimizin bildiği gibi. Düş, görünmez oldum. Kim? Atlayamasaydım. Ne yaptı ya o? Evet. Şu anda ben arkadaşıma geçtim. Pardon, Puyo oyuncu. Bakın. Kendisi o kadar iyi. Puyo. Ben buna Puyo oyuncu diyeceğim. Ve arkadaşlar kendisi de birçok şakacı. Çok şakacı. İleride arkadaşlar o kankamla Vizio Day'i de çekmeyi düşünüyoruz. Vizio Day diye bilenler bilir. Geçmiş. Vizio Day'di. Onunla çekmeyi düşünüyorum. Evet. Kaybettiler. Yani arkadaşlar maç oynayarak kazandığınız bir oyun. Stumble Guys arkadaşlar. Eğlenceli. Çok kötü bir animasyon seçmiş. Ben onu bir de utanmadan videodasın demiştim. Ben onu videodan sonra büyük ihtimalle uyaracağım. Yaptığı dansa bak ya. Videodayım, videodayım, videodayım. Ayıp ayıp. Sansür yemi yani videodayım diye inadına yapıyor ha. Bu benim de en sevdiğim harita ama kankamın da. Pardon, Puyo oyuncunun. Genelde ben bunu oynamıyordum.
Bugün arkadaşlar sizin istediğiniz karakter ne varsa arkadaşlar yorumlara yazın. Onlarla da oynayayız. Siz arkadaşlar bu oyundaki amacınız size şeyler veriyor işte, arkadaşlarınızla maç atabilirsiniz. Oyun oynayabilirsiniz. Güzel, eh, heyecanlı bir oyun. Animasyonlarınız var. Böyle turnuva geliyor, maç atıyorsunuz arkadaşlarınızla. Kazananı da taç veriyorlar. Benim arkadaşımın, yani pro oyuncunun, hep unutuyorum pro oyuncu demeyi. Tam iki yüz doksan üç tane kupa tacı var. Ve benim altmış mı elli dokuz mu ne? Ve ben en sevdiğim haritada öleceğim. Onun da en sevdiği haritası. Bakın yıldırım çakmayı bana çok seviyor. Benimle uğraşmayı çok seviyor. Yani neden böyle uğraştığımı ben de bilmiyorum. Ha arkadaşlar şu hayatta kalma iki arkadaşlar çok az. Yani görüntü yenme, yay konusu çok az. O yüzden lütfen bir like atıp abone olmayı unutmayın. Bu sizin için bir şey katmıyor diye ama benim için çok önemli şeyler katıyor. Ve yine bakın dansı yani siz bakmayın. Karakterimi değiştireceğim diğer tur. Destansı bir karakter yapacağım. İstedi. Arkadaşlar ileride belki pro oyuncu ve kendimle bana arkadaşlık atabilirsiniz. Benim ismim o, onun onun ismi de bu. Bize arkadaş atıp beraber Stumble Guys oynayabiliriz istiyorsanız. Ama bunun için bunun yorumlarına yazmalısınız. Bakın inadına yapacak şimdi. Bak. Ben de görünmez oyun bu. Çirkeflik yapabilir. İnşallah maçı ben kazanayım. Kendisi o kadar pro ki yani. Ve ben kaç bin kere dedim ona. Yapma diye. Selamünaleyküm aleyküm selam. Çok artist birisi ve, ve ben bu haritayı hiç sevmiyorum. Selam mister Beast. Bit. İnadına yapma diyorum bak, inadına yapıyor arkadaşlar. Çok yani ben de anlamıyorum. Benim yalnız yani çok hız yanmaya başlıyor, benim için çok sıkıntı ya. Çok hız yanıyor ya. Şimdi bu haritayı hiç sevmiyorum he. Hiç sevmiyorum. Hadi kankacım ölün artık siz de. Kimse de ölmüyor he. Benim bir kankam bir de itfaiyeci var. Ben kaybettim. Neyse kankamı izleyeyim. O kazandı. Hayır hiç sevmiyorum onu. La la onun dansını görmek istemiyorum. O yaparken biz de arkadaşlar hemen Bakın onun benim tacım elli sekizmiş. Çok kötü yani. Bakın onun tacını göstereceğim. Anim, yok animasyonlardan değil. Aa, arkadaşlar bakın. dört yüz sekiz mi? Oğlum iki yüz doksan üç bu ne işte ya. Her gün oynuyor arkadaşlar. Delisi o oyunun. Ben kıya yok ben köpek balığı olacağım. Mego'dan. Yani ben de anlamıyorum. dört yüz sekiz çok fazla ha. Nasıl yapıyor ben de anlamıyorum. Çok pro oynuyor. Pro oynaması zaten beni sinir ediyor. Köpek balığımı seçtim. Arkada da arkadaşlar bildiğiniz gibi hayatta kalma üç. Arkadaşlar abone hedefimiz çok belli. elli bin abone. Ya da arkadaşlar elli bin değil, yirmi, yirmi abone, yirmi ya da yirmi bin. Ben tam bilmiyorum. Ya yirmi ya da yirmi bin abone olayım lütfen. Arkadaşlar ileride daha iyi oyunlar çekmeyi çekeceğiz. Arkadaşlar ileride daha iyi oyunlar, mesela sizin istediğiniz oyunları da çekebilirim. Sadece Minecraft, Stumble Guys gibi oyunları aa, olmaz. Bakın kendisinin arkadaşlar, evet. Ben bu haritadan nefret ettiğimi söylemiş miydim? Biz kaybettik arkadaşlar. Net kaybettik he. Yani bir şey söyleyeyim mi? Bu haritadan nefret ediyorum. Yani böyle bir harita. Oyuna neden böyle bir harita eklediler çok merak ediyorum. Arkadaşım bu haritanın delisi. dört yüz sekiz tacı ben de bilmiyorum. Her gün oynuyor bakın. İşte bu yüzden Puyo diye ben artık buna hacker diyeceğim he. Bu kadar Puyo oynuyor. Ve arkadaşlar hep de beni küçük sinir ediyor oyunda. Mesela beni çok sinir ettiği oyun. Sanlay saysam büyük ihtimal bilmiyorum. İnşallah benim kazanmamı sağlıyor şu anda galiba. Hep benim kazanmamı sağlıyor. Ama bak tutacak beni, ben kaçayım hemen. Kaybedeceğimi zannettim, kaybetmedim. İnşallah bu maçı ayacağız. Bu maçı ayacağız ve kazanacağız. Yine aynı animasyon değil mi? Bakayım. Videodayım diyorum, ne anlıyor ya bu? Bu animasyon iyi ki bende yok. Bir dahakine kankamla video çekiyorsam büyük ihtimal telefonun yanında olacak. İleride arkadaşlar ne bileyim daha başka oyunlar da çekebiliriz. Ama hayat, biliyorsun ki hayatta kalma serisini ikinci çok az izlendi. İki görüntüye memnun aldı. Birinci videomuzu da izleyin. Hepsine like atıp abone olun. Bunlar bize destek veriyor. Eğer arkadaşlar like atıp abone olursa daha iyi içerikler gelecek. Mesela bakın. Bu haritadan nefret ettiğimin bir konusunda anladım.
Nerede benim kankam? Hadi ya benimki. Ha burada. Gördüğünüz gibi kazandı. dört yüz sekiz tacı var adamın. Ben artık bir şey demiyorum. <coughs> Gıcık yaptı. Yani ben artık bir şey de diyemiyorum. Ben video çekiyorum diye inadına yapıyor ha. Bir de ben onunla, ben onu arkadaşlar Minecraft'ta tuyo videosu net çekeceğim. Ama daha çocuğun Minecraft'ı yok. O sıkıntı. Za eğer ay arkadaşlar Puyo bir oyuncudur kendisi. Puyo oyuncu. Bu arkadaşlar hep böyledir. Girdi kucağına aldı götürdü. Yani böyle bir çocuk. Kısaca. İleride arkadaşlar sizin istediğiniz haritalar varsa onları da oynayız. Hiç sıkıntı değil. Hatta arkadaşlar kankam arkadaşlar oyunda tuyo videosu. Bunda çok zor tuyo ama çekebilir miyim bilmiyorum. Bakın bu kadar yani. Bu çocuk arkadaşlar Stumble Guys oyununun delisi. Bir de arkadaşlar benim benim en iyi kankam. Dünyadaki en iyi kankam. İsmini ve sesini daha vermiyorum. Kendisi ve kazan kazandı mı ya? Kazandı galiba. Ve gene bu. Ben şunu videodayım ya, ya videoda olduğumu biliyor. Ben ona söyledim. Mesaj çektim. Hatta daha yeni çektim. Video çekeceğim. Sen de gel dedim. İnadına bak yapıyor ha. Yani ben şu dansı yap desem yapmaz. Şuradan ben bir şey neyimi ayırayım. Görevler. Görevler önemli sonuçta. Hadi yıldızı ver. beş yüz. Aferin ne çıktı? on dört. Bir şey çıkmadı. Yaptım galiba. Yapmış mıyım? Şuna da bir uğraşamadım. Sinirim bozuldu ya. Ne yapacağım? iki yüz elliye mi uğraşacağım? Şu kadar da X P'ye ihtiyacım var. Yani şu kadarcık. Bu arkadaşlar dereceyi miydi o ya? Derece yeni sezon mu? Bu arkadaş arkadaşlarımla ve onu çağıracağım. Kendisinin ismini vermek istemiyorum. Hayır, kendisi de istemiyor ama yerde verebiliriz. Çünkü yerde net vereceğiz çünkü. Aynı kanal. Kanal aynı değil. Ben tek çekiyorum. Ama onunla da bir video çekeceğiz. Arkadaşlar ama onun bilmediği şeyler yapacağım. Ama ben şimdi söylemeyeyim. Arkadaşlar çünkü izliyor. Yani benim videolarımı izliyor.
Arkadaşlar nedense sadece bugün video atmaya başladım. Aslında Minecraft videosu dün çektim. Hayatta kalma bir, iki, iki de, iki de bugün, iki gece ikilerde çektim biliyorsunuz. Ama iki arkadaşlar çok izlenmedi. Bu birazcık beni çok üzdü. Video iki hafta, iki haftaya falan kayıp bak. Bir de arkadaşlar hep beni efsanevi mitiklerle kıskandırıyor. Yani çok kıskandırıyor. Bir de ben de benim de çok kıskanç bir insanım. Olduğum yere kullanıyor. Ve yazar dişini hiç sevmiyorum bak. Ya bak. Neden böyle bir çocuk bu ya? Yapma diyorum. İnat, inat, inat. Şu an animasyonu değiştirmiştir. Ve yazar dişi bir şey oyun. Ben hep yazar dişi şansımı oynayayım. Hiç yazar dişte kazandım mı derseniz kazandım. Kankam benim bir saat. Aman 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 aman. Yani gördüğünüz gibi ne kadar emekler var. Hepsi sizin için. Lütfen arkadaşlar bir abone bir like. Çok fazla gözükmez. Arkadaşlar tarihe geçsin çok. Benim kankam ölmüş galiba. E, hava atarken ölmüş. <laughs> Öldüm. İnsan birazcık daha verildi. Bu ne ya? Kendi seviyemi de geliştiriyorum. Onun da seviyesi gelişiyor böylece. Yani güzel. Arkadaşlar son iki tur daha fazla da olabilir. Ama bugün arkadaşlar bugün bayağı video attık. Ben bütün videolarımı bugün attım. Yani hepsini bugün attım. Ve arkadaşlar bu ya da bu son tur ya da son iki tur. Ondan sonra da büyük ihtimal zaten videoyu kapatayım. Videoyu kapattıktan sonra görüş. Yani yeni videoda hepimiz görüşürüz. Bu video arkadaşlar büyük ihtimal size yarın düşecek. Yani şu anda saat yirmi iki on iki. Saat yani on on iki yani. Bu haritayı da hiç sevmiyorum ya. Ben. Bak kankama yumruk attı. Gitti o da aslında ne oluyor ya? Bu son iki turumuz olsun. Çünkü arkadaşlar bugün çok video yükledik. Yarın da video yükleyeceğim ama sizden bir ricam lütfen abone olsanız. Abone olmak siz, bakın inadına bak. Benim kankam böyledir. Tarihi geçmez. İnşallah ölür. Ölsün de yani sinirim bozuldu ya. Hadi kazanırsın ikisi de. Sonra büyük bir maç izliyoruz.
Kazandı ya. Vallahi kazandı. İnşallah ya Rabbim subhanallah arkadaşlar, ben videodan sonra onu uyaracağım, merak etmeyin. Bu son round. Daha fazla istiyorsanız yorumlara Stumble Guys yazın. Ve arkadaşlar bizimle şey olmak istiyorsanız hiç çekinmeden ismim zaten gözüküyor. Arkadaşımın da ismi gözüküyor. Yani iki bin oldu işte bu. Arkadaşlar ilgi jetonum oldu. Şimdi buradan beceri nereden? Ne açıyoruz biliyor musunuz mu? Kayma mı açsam? Yok ya. Kalp mı açsam? Arkadaşlar yorumlara yazmanıza gerek yok aslında. Yok, kartopu atmayacağım. Para çantası açacağım ben. Yanıma öyle istiyor. Seviye de atlayacağım. Bu ne ya? Bu son tuyumuz arkadaşlar. Bakın onu şimdi nasıl tüyoyacağım. Bu son tuyumuz ve onu küçük şakana yapacağım. Küçük mü küçük bir şaka. Şimdi arkadaşlar para çantam var. Tabii bu onu daha bilmiyor. Her videomu da izliyor arkadaşlar. Sağ olsun. Ve arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. yirmiye neredeyse on tane abonemiz kaldı. Abone sayımız çok az. Yani bugün, bugün yani lütfen abone olun yani. Abone olun, like atın, zili açın. Yorumlarınıza kalp atıyorum arkadaşlar. Yani ilk videomuz hayatta kalma bir çok güzel izlendi. Ama uzun diye galiba. Yani uzun videona istiyorsunuz galiba. Hayatta kalma üç arkadaşlar çok uzun. Bir saatlik kadar değil. Yani size sürpriz olsun. kırk dakikadan daha az. Bakın. En sevmediğim. Bu haritayı ben çok seviyorum. Ama tabii Puyo, Puyo ejderha. Ejderha diyeceğim artık yani. Ha bir de bu kadar da yani şanssızlık. Hava atacağım der. Sen şunu yapabiliyor musun der. Kendi yapar beceremez. Aynı böyle örnek verdi kendisine. Büyük ihtimal arkadaşlar videoyu izleyecek. İzledikten sonra benim canımı okumaz inşallah. Okumaz ya. Okumaz bence. Hani hadi. Bu da benim işte. Stumble Guys'ta da benim max. Yani. Ben bir şey unut. Yo ama. Tamam, bay bay. Yani mantık zeka kardeşim. Biliyorum bunlar ama ne benim içinde?
Ya paya çantasını takmayı unuttuğum için bir tur daha oynayacağım. Bu son tur. Yani arkadaşlar size söyleyeyim. Şu anda yüklenmiş bir olabilir yani. Bakmadım. Ama büyük ihtimal daha yüklenmedi. Stumble Guys videosu ya yarın, bugün de yükleyebilirim. Ama arkadaşlar yani videolarımız çok izleniyor ama like de atılmıyor. Az olsa da. Ama abone hiç olmadı arkadaşlar. on tane abonemiz var. Lütfen abone sayımızı geliştireyim. Arkadaşlar lütfen. Bugün bayağı video atmaya çalıştım. Sizi çok seviyorum. Daha kapatmayacağım videoyu. Para çantasını takmayı unutmuşum. Heyecana bak ya. Şimdi o para çantasını tak, takmamışım ya. Kaybettim ben. Bunlar arkadaşlar noob değil, bunlar şey. Son. Subhanallah. Hiç değişmeyecek bu. Evet. Bu haritayı ben çok seveyim. Nerede benim ejderha kankam? Ben ona arkadaşlar dedim Stumble, Stumble Guys oynayan mı demişti o daha önceden. Ben de yani oynuyorsam bir tane videosunu çekeyim. Neden olmasın ki? Arkadaşlar ileride kankamla arkadaşlar daha güzel. Yani ne oynayacağız biliyor musunuz? Eğer arkadaşlar kankam bir daha gelirse Sıtye oynamayı düşünüyoruz. Şu bildiğiniz kedi oyunu. Ben arkadaşlar oyunu oynadım daha önceden. Ama hatırlamıyorum. Çünkü oyun hem çok uzun hem de kafa da karıştırıcı. Ama kırk dört saniye. Bu animasyonu benim kankam ee, ee, artık o dansını yapamayacaksın. Para çantası aldığımı da bilmiyor. Canlı yayında arkadaşlar sizinle Minecraft'ta oynamayı düşünüyorum. Bakın. Canlı yayında. Yani canlı yayında sizinle Minecraft'ta oynamayı düşünüyorum. Minecraft, Stumble Guys, başka her istediğiniz oyunu oyun. Ne bileyim sizinle böyle ne bileyim bütün eğer size toplayayım, yarışmalar yapayım. Mesela yarışma yapayım, yarışmasını kazanana da ödül vereyim. Ama bu yerlerde yani bir abone sayımızı geliştirirsek. Ve arkadaşlar Discord sunucusunu da açmayı düşünüyorum yakında. Ama daha açmayacağım. Çünkü açmayı bilmiyorum. Açmayı öğreneceğim. Öğrendiğimde büyük ihtimal Discord sunucumu da açacağım.
Açtıktan sonra sizinle Discord'da sohbet edeceğiz. Bilmediğiniz şeyleri sorabilirsiniz. Ha arkadaşlar, biliyorsunuz ki ikinci videoyu izlediyseniz orada size küçük bir bilgi vermiştim. Arkadaşlar o bilgiyi burada da veriyorum. Eğer iyi bin abone olursak yeni kanalımın ismini söyleyeceğim. Bu kanal arkadaşlar oyun kanalı değil. Onu en baştan söyleyeyim. Ama arkadaşlar videonun içine küçük spoilerlar koyabilirim. Kazandım. Kazandım. Biliyordum kazanacağımı. İşte bu. Kazandım. Son turumuz ve bu sefer para çantası yolu trolleyeceğim. Videonun ismi büyük ihtimalle Stumble, Stumble Guys olacak. Kanka yani hayatta kalma serisinden çok farklı bu. Çıkmadı inşallah beni beklerken. Benim arkadaşlar kuruyan ya. Şu ikiye koy. İnşallah dur dur dur. Turnuva bileti hiçbir işe yaramıyor. Al şunu. Yeni karakter. Yeni karakter aldığımıza göre ne yapıyoruz? Hemen yeni karakter oynuyoruz. Evet. Karakteri ilk defa görüyorum. Galiba benim o ejderha kankamda vardı. Oyundan çıkmış. Çok güzel. Arkadaşlar bir oyundan çıktığına göre arkadaşlar. O zaman arkadaşlar kankamda çıktığına göre bugünlük videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ve bay bay.